Kurdaki dalgalanmalar ve faizin yüksek olmasının sektöre etkisi nedir? İnşaat sektörü nereye gidiyor?
Ya şöyle, e, aslına bakarsak kurdaki dalgalanmalar ve pandemi süreci sadece e, inşaat sektörüne değil her sektöre zararlı. E, iki bin yirmi yılında bir dönem evden çıkamadığımız oldu. E, bu şeylerde tüm e, sektörler çok etkilendi. E, ama e, kurların bu kadar e, yükselip alçalması e, ham madde fiyatlarına en çok yansıyor. E, tabii sadece bu kurlarla alakalı bir şey değil. Pandemi yüzünden bir ham madde sıkıntısı da var şu anda. E, kimi ülke çalışıyor, kimi ülke çalışmıyor, e, kimi ülke e, yatırımlarını başka yere doğru kaydırıyor ve bu yüzden de e, bir ham madde sıkıntısı da var. E, o yüzden inşaat sektörü olarak e, bize en yararlı olabilecek şey vatandaşlar açısından, çünkü biz e, müşterilerimizle var olan bir sektörüz. O yüzden de e, ilk önce müşterilerimize uygun e, yollu daire ulaştırmamız gerekiyor ve bunların da ödeme kolaylığını sağlamamız gerekiyor. E, o yüzden iki bin yirmi ve iki bin yirmi yıl çerçevesinde bakarsak e, inşaat sektörünün gideceği yön aslında tamamen pandemi ve e, uygun yollu e, krediler olur, e, daha başka ödeme çe-, seçenekleri olur. Bunların sağlanmasıyla alakalı şeyler. O yüzden e, sektörü bekleyen en önemli krizlerden ya da en önemli sorunlardan iki tanesi bu. E, kurların biraz daha sabit ve ham madde sıkıntısının çözülmesi lazım.